Resulullah aleyhissalatü vesselam hadisinde şöyle buyurmuştur. Arba'un men kunne fihi kâne münâfikan hâlisa ve men kâne fihi khaslatun minhunne kâne fihi khaslatun minen nifâki hatta yed'aha. İzâ tumine khân ve izâ haddese kezeb ve izâ âhede gadar ve izâ khâsame fecar. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Dört şey vardır ki onlar kimde bulunursa o kişi halis bir münafıktır. Dört şey vardır ki onlar kimde bulunursa o kişi halis münafık olur. Kimde bu özelliklerden bir tanesi bulunur ise terk edinceye kadar kendisinden nifak özelliklerinden bir tanesi bulunmuş olur. İzâ haddese kezeb, konuşunca yalan söyler. İzâ tumine khân, kendisine bir emanet verildiğinde emanete ihanet eder. Ve izâ âhede gadar, ahdedince ahdini bozar. Ve izâ khâseme fecar, husumet ettiği zaman ise haktan ayrılır. Husumet ettiği zaman haktan ayrılır. Bu özellikler münafıkların özelliklerindendir. Kimde bu dört vasıf bulunur ise o kişi halis bir münafık olur. Eğer ki bunda bu alametlerden, vasıflardan bir tanesi bulunur ise onda nifak özelliklerinden bir tanesi bulunmuş olur. Onu terk edinceye kadar onda nifak özelliklerinden bir tanesi bulunmuş olur. Biz burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şu cümlesini anlatacağız, açıklayacağız. وَاِذَا اُتُمِنَ خَانَ, kendisine bir emanet verildiğinde ona ihanet eder. Münafık kendisine bir emanet verildiğinde ona ihanet eder. Tam aksini de söyleyebiliriz. Emanete sahip çıkmak, emanete sahip çıkmak ve onu ehline iade etmek Müslümanın, müminin vasıflarındandır, özelliklerindendir. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala ne yapmıştır? Bizlere emanete sahip çıkmayı emretmiştir. Allah Subhanahu ve Teala bizlere emanete sahip çıkmayı emretmiştir. Ayet-i kerimede Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. İnna Allah ya'murukum en tu'addul emanati ila ehliha ve izâ hakemtum beynen nâsi en tahkumu bil adl. İnna Allah ni'imma ya'idukum bihi inna Allah kâne semi'an basira. Şüphesiz ki Allah Subhanahu ve Teala size emanetleri ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi ne yapmıştır? Emretmiştir Allah Subhanahu ve Teala. Emaneti ehline iade etmek Allah Subhanahu ve Teala'nın emirlerindendir. Ayet-i Kerime'nin sebebi nüzulüne bir bakalım ve tedebbür edelim. Ayet-i Kerime Üthman İbn Ebi Talha ile alakalı olan bir vaka için vahyedilmiştir. Üthman İbn Ebi Talha min Beni Abdiddar ve kâne sâdinul Ka'be. Üthman İbn Ebi Talha Kabe'nin bakıcısıydı. Kabe'nin anahtarları kendisindeydi. فلما دخل النبي صلى Allah عليه وسلم مكة يوم الفتح أغلق عثمان باب البيت وصعد السطح. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam fetih günü Mekke'ye girdiğinde Üthman İbn Ebi Talha ne yapmıştır? Kabe'nin kapılarını kapatmıştır ve Kabe'nin üzerine çıkmıştır. فطلب Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-miftâha minhu feأbâ. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Üthman İbn Ebi Talha'nın Kabe'nin kapılarını kapattığını görünce ondan Kabe'nin anahtarlarını istemiştir. Lakin Üthman İbn Ebi Talha reddetmiştir. فأخذه علي وفتح الباب فدخل رسول Allah صلى Allah عليه وسلم البيت وصلى فيه ركعتين. Bunun üzerine Ali İbn Ebi Talib anahtarları bir şekilde ondan almıştır. Kabe'nin kapılarını açmıştır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Kabe'ye girip iki rekat namaz kılmıştır.
Kabe'den çıktığında El-Abbas İbni Abdülmuttalib, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası El-Abbas Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek ondan Kabe'nin anahtarlarını istemiştir. Ondan Kabe'nin anahtarlarını istemiştir ve bunun üzerine Allah Subhanahu ve Teala ayet-i kerimeyi vahyetmiştir. İnna Allaha ya'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Allah Subhanahu ve Teala şüphesiz ki sizlere emanetleri ehline vermenizi emretmiştir. Tabi ayet-i kerime Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a geldiğinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ali İbn Ebi Talib radıyallahu anhu'dan Üthman İbn Ebi Talha'yı çağırmasını istedi. Git bana Üthman İbn Ebi Talha'yı çağır. Tabi Üthman İbn Ebi Talha o zaman halen şirk üzereydi. Halen şirk üzereydi. Müşrik idi. فَلَمَّا ذَهَبَ اِلَيْهِ قَالَ لَهُ Üthman اَكْرَهْتَ وَآذَيْتَ ثُمَّ جِئْتَ تَرْفُقْ. Ali İbn Ebi Talib Üthman İbn Ebi Talha'ya gidip de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam seni çağırıyor. Beraber gidelim. Hani ona biraz daha yumuşak davranınca Üthman İbn Ebi Talha ona dedi ki ilk geldiğinde bana eziyet ettin. Anahtarları benden zorla aldın. Şimdi gelip bana yumuşak mı davranıyorsun? Neden böyle yapıyorsun deyince Ali İbn Ebi Talib ona şöyle dedi. لَقَدْ أَنْزَلَ اللّٰهُ فِي شَأْنِكَ قُرْآنًا. Allah Subhanahu ve Teala senin hakkında Kur'an indirmiştir. Allah Subhanahu ve Teala senin hakkında ayeti kerime indirmiştir. Ve ona ayet-i kerimeyi okumuştur. İnna Allaha ya'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Bunun üzerine Üthman İbn Ebi Talha Müslüman olmuştur. Şehadet getirmiştir. Elini uzatmıştır ve şehadet getirmiştir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyerek Müslüman olmuştur. Subhanallah. Bakın subhanallah. Üthman İbn Ebi Talha şirk üzere olmasına rağmen, müşrik olmasına rağmen Allah Subhanahu ve Teala ne yapmıştır? Emanetleri ehline iade etmeyi emretmiştir. Bu emanetin sahibi bir müşrik olsa dahi emanetleri ehline iade etmeyi ne yapmıştır? Emretmiştir. Emanette din gözetilmez. Emanetin sahibi müşrik kafir olsa dahi o hakkıyla ehline iade edilmesi gerekir. Bu Allah Subhanahu ve Teala'nın emridir. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de Muminun suresinde müminleri zikredip, yani müminleri ve onların vasıflarını zikrettiğinde şöyle demiştir. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Onlar ki emanetlerini ve sözlerini gözetirler. Onlar ki müminler öyle kimseler ki emanetlerini ve sözlerini gözetirler. Emanete sahip çıkmak, emaneti korumak, emaneti hakkıyla koruyup sahibine iade etmek müminlerin, Müslümanların sıfatlarındandır, özelliklerindendir. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. O müminler öyle kimselerdir ki onlar emanetlerine ve sözlerine sahip çıkarlar. Emanete sahip çıkmak müminlerin sıfatlarındandır. Hani Enes İbn Malik, Enes İbn Malik'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste kendisi şöyle demiştir. Ma hatabena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem illa kal la imane limen la emanete lehu ve la dine limen la ahde lehu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere hutbe yapmamıştır ki bunları demiş olmasın. Yani her hutbesinde Resulullah aleyhissalatü vesselam bu cümleleri dermiş. La imane limen la emanete lehu.
Emaneti olmayanın imanı yoktur. Emaneti olmayanın imanı yoktur. Ahdi olmayanın da dini yoktur demiştir. Emaneti olmayanın imanı yoktur. Ahdi olmayanın da sözü olmayanın da dini yoktur demiştir. Bu hadis bizlere ne ifade ediyor? Bu hadis bizlere emaneti ihmal etmenin, emanete ihanet etmenin ne kadar büyük bir günah olduğunu gösteriyor bize. Münafıkların alametlerindendir. Müslümanların, müminlerin alametlerinden değildir, özelliklerinden değildir. Tabi emanet deyince emanet genel bir kelimedir. Birçok manayı kapsayan bir kelimedir. Mesela ibadete, itaate de emanet denir. Yani bizim Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı olan emanetimiz ona kulluk emanetidir. Yani ibadetlerimizi bir sadece onun için yapmaktır. Bu bir emanettir. İbadet emaneti, itaat emaneti, Allah Subhanahu ve Teala'nın ahkamına teslim olma ibadeti. Allah Subhanahu ve Teala'nın ahkamına teslim olma emaneti. Emanet aynı şekilde güven için de kullanılabilir. Yani bir kimsenin sana duymuş olduğu güven de bir emanettir. Ona ihanet edemezsin. Yani emanetin sana verilen bir şeyin olması şart değildir. Bir kişinin sana duymuş olduğu güven de bir emanettir. Tabii emanet aynı şekilde vedi'a anlamında da olabilir. Yani birinin sana gelip bir şey vermesi, sen ona sahip çıkacaksın, koruyacaksın. Günün zamanı geldiğinde ona geri iade edeceksin. Bu da bir emanettir. Vel mecalisu emane. Yani oturumlar da emanettir. Oturumlar da emanettir. Yani mesela birkaç kişinin bir yerde toplanıp da işte konuştukları konular da emanettir. Bu da emanettir. Evet. Ali İbn Ebi Talib radıyallahu anhu Resulullah aleyhissalatü vesselamın şöyle dediğini bizlere nakletmiştir. El mecalisu bil emaneti. Yani oturumlar emanettir. Oturumlar emanettir. 2-3 kişinin bir araya gelip de konuştukları emanettir. Emanettir. El mecalisu bil emane. El mecalisu bil emane. Hatta bir hadiste Cabir İbni Abdillah'ın rivayet etmiş olduğu hadiste Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle demiştir. İzâ huddisel insanu hadisen vel muhaddisu yeltefitu havlehu fehuve emane. Yani bir kişiyle konuştuğunda o kişi eğer ki sağına soluna bakıyor ise, seninle konuştuğunda sağına soluna bakıyor ise, hani sana söylediği şeylerin sır olduğunu sana göstermek için, yani bunları ben sadece sana söylüyorum anlamında sağına soluna bakıyor ise, bilesin ki bunun sana söylemiş olduğu kelimeler, cümleler emanettir. Bir söz de emanet olabilir. Bir oturumda konuşulan sözler de emanet olabilir. Güven de emanettir. Bakın emanete ihanet etmenin ne kadar kötü, ne kadar günah olduğunu bizlere açıklayan bir hadis vardır. Abdullah İbni Umar İbn Hattab radıyallahu anhuma'nın hadisinde Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle demiştir. İzâ cema'allahu al-evvelîne vel-âkhirîne yevmel kıyâme yurfa'u likulli gâdirin livâ fekîle hâzihi gadratu fulân ibn fulân. Allah subhanahu ve teala kıyamet gününde İzâ cema'allahu al-evvelîne vel-âkhirîne yevmel kıyâme. Allah subhanahu ve teala kıyamet gününde birinci insanlar, yani yeryüzünde yaşayan ilk insanlar ile son insanları bir araya getirdiğinde Yurfa'u likulli gadirin liva fekile hâzihi gadratu fulan bin fulan. Ahdini bozan, emanete ihanet eden herkes için kıyamet gününde bir bayrak dikilip bu falan kişinin vefasızlık alametidir diye ilan edilecektir. Qile hâzihi gadratu fulan ibn fulan. Falan kişi falan kişiye ihanet etmiştir. Bu bayrakta bunun alametidir diye ilan edilecektir. Yani emanete ihanet etmek o kadar büyük bir günahtır ki Allah Subhanahu ve Teala kıyamet gününde ne yapacaktır? Kıyamet gününde bu günahı işlemiş olanlara, ihanet etmiş olanları ne yapacaktır? İfşa edecektir. İfşa edecektir. Bütün insanların, bütün mahlukatların önünde onları ifşa edecektir. Hâzihi gadratu fulan bir fulan. Bu falan kişinin yapmış olduğu ihanetin bayrağıdır. Falan kişi falan kişiye dünyada şu konuda ihanet etmiştir. Bu bayrakta onun alametidir diye ilan edilecektir. Allah Subhanahu ve Teala o kimseyi kıyamet gününde bütün insanların önünde ne yapacaktır? İfşa edecektir. Bakın Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu emaneti zikrettiğinde şöyle demiştir. Asdakus sıdkı el emane ve ekzebul kezibi el hiyane. Doğrunun en doğrusu emanete sahip çıkmaktır. Ve ekzebul kezibi ve yalanın en yalan olanı ihanettir. Subhanallah, ihanettir. Yani doğrunun zirvesi emanete sahip çıkmaktır. Yalanın zirvesi ise nedir? İhanet etmektir. İhanet etmektir. Umar İbn Hattab radıyallahu anhu bakın emaneti nasıl açıklamış. La yu'cibukumur raculu tantanetehu velakin men eddel emane ve keffe an a'radin nasi fehuve'r racul. La yu'cibukumur raculu tantanetehu. Tantanetehu yani kesretu kelamihi. Yani bir insanın çok konuşmasından aldanmayın. Hani güzel konuşuyor, çok konuşuyor, çok ses yapıyor diye aldanmayın. Yani onu sözleriyle itibar etmeyin. وَلَكِنْ مَنْ أَدَّ الْأَمَانَ وَكَفَّ عَنْ أَعْرَاضِ النَّاسِ فَهُوَ الرَّجُلُ. Er-racul, erkek adam kimdir? İtibar edeceğin kimse kimdir? Men eddel emane ve keffe an a'radin nas. Emanete sahip çıkan ve dilini insanların namuslarından ne yapandır? Tutandır. İnsanlar hakkında konuşmayandır. Dilini insanlar hakkında konuşmamak için dilini zapt edendir. Ve emanete sahip çıkandır. Yani bir kişiyi itibar etmek istiyor isen kişinin sözleriyle, konuşmalarıyla değil, yapmış olduğu amellerle itibar et demek istiyor. Yani çok konuşuyor diye, çok ses yapıyor diye yani itibar etme. Bak emanete sahip çıkıyor mu? İnsanlar hakkında konuşmayıp diline sahip çıkıyor mu? Bunlara bak ve buna göre onu itibar et. Ve buna göre ona değer ver ve buna göre onunla dostluk kur demek istiyor. Diğer bir sözde şöyle diyor. La tegurruni salatu mri'in ve la savmehu. Men şa'a sâme ve men şa'a salla la dîne limen la emanete lehu. Yani bir insanın namaz kılması veya oruç tutması beni ne yapmaz? Beni alakadar etmez. Yani onun kılmış olduğu namazla, tutmuş olduğu oruçla ben ona bir şekilde şey yapmam. Hani itibar etmem. Bununla onu itibar etmem.
İsteyen oruç tutsun, isteyen namaz kılsın. Ben onun emanete ne kadar sahip çıktığına bakarım. Ben onun emanete ne kadar sahip çıktığına bakarım diyor Ömer İbn Hattab. La dine limen la emanete lehu. Emaneti olmayanın dini yoktur diyor Ömer İbn Hattab radıyallahu anhu. Yani bir insan ne kadar namaz kılarsa kılsın, o namazları zaten Allah subhanehu ve teala için kılması gerekiyor. Ne kadar oruç tutarsa tutsun, bu kendisiyle Allah subhanehu ve teala'nın arasındadır. Lakin ben onun emanete ne kadar sahip çıktığına bakarım ve ona göre onu itibar ederim. Ali İbn Ebi Talib radıyallahu anhu şöyle demiştir. Men zayya'al emane ve radiye bil khiyane fakat teberra'a mined-diyane. Her kim emaneti zayi ederse, emaneti ihmal ederse, emaneti terk ederse, ihanete de razı olursa fakat teberra'a mined-diyane, dinden teberri etmiştir. Dinden teberri etmiştir. Yani dinini terk etmiştir. Subhanallah, emanete sahip çıkmayıp ihanete de razı gösterir ise teberra'a mined-diyane, dinden teberri olmuştur. Dinden teberri etmiştir. Yani dinini tamamen ihmal etmiştir, terk etmiştir demiştir Ali İbn Ebi Talib. Yani emaneti terk etmenin, emaneti zayi etmenin ne kadar tehlikeli olduğunu bizlere ifade etmek için bu şekilde bizlere emaneti anlatmıştır. Ebu Hureyre radıyallahu anhu kendisi şöyle demiştir. Evvelu ma yurfa'u min hadhihi'l umme el-hayâ vel-emâne feseluha Allah tebareke ve teala. Bu ümmetten kaybolacak olan ilk şeyler haya ve emanettir. Feseluha Allah tebareke ve teala. Allah subhanehu ve teala'dan isteyin. Yani hayayı ve emaneti, emanete sahip çıkabilmeyi Allah subhanehu ve teala'dan isteyin. Bu ümmetten ilk kayıp olacak olan şeyler haya ve emanet. Zaten hayayı kaybedince insanlar emaneti kaybedecektir. Yani ikisi birbirine bağlıdır. Hayayı kaybettiklerinde emaneti de kaybedeceklerdir. Emaneti kaybettiklerinde artık haya da kalmayacaktır. İkisi birbirine bağlıdır. Feseluhu Allah Tebareke ve Teala. Allah Subhanahu ve Teala'dan isteyin. Hayayı kaybetmemeyi, emaneti, emanete sahip çıkabilmeyi Allah Subhanahu ve Teala'dan isteyin. Çünkü bunlar ümmette kaybolacak olan ilk vasıflardır. Allah Subhanahu ve Teala ihaneti küfür ile yan yana zikretmiştir Kur'an-ı Kerim'de. İnna Allah la yuhibbu kulle havvanin kafur. İnna Allah la yuhibbu kulle havvanin kafur. Allah Subhanahu ve Teala hiçbir hain, kafiri, nankörü sevmez. Havvanin kafur. Çünkü ihanet, emanete ihanet etmek münafıkların özelliklerinden bir tanesidir. Şimdi emanete ihanet etmek sadece sana verilen bir şeyi ihmal etmenle gerçekleşmez. Bir şeyi ehil olmayan bir kimseye vermen de emanete ihanet etmektir. Bir şeyi, bir vazifeyi, bir mesuliyeti ehil olmayan kimseye vermen de emanete ihanettir. Ebu Hureyre radıyallahu anhu hadisinde Resulullah aleyhissalatü vesselamın şöyle dediğini bizlere aktarmıştır.
İzâ duyyatil emâne fentaziri's sa'a. Emanet zayi olduğunda kıyamet gününü bekle. Emanet zayi olduğunda kıyamet gününü bekle. Yani kıyametin kopmasını bekle. Kıyle keyfe izâ'atuha ya Resulallah. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle soruldu. Ya Resulallah, emanetin zayi olması nasıl gerçekleşir? Yani emanet nasıl zayi olacaktır? Nasıl zayi olur? Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlara şöyle cevap vermiştir. İzâ usnidel emru ilâ gayri ehlihi fentaziri's sa'a. Bir iş ehil olmayana verildiğinde kıyameti bekle. Bir iş, bir vazife, bir mesuliyet, bir görev ehil olmayan kimseye verildiğinde kıyameti bekle. Dini bilmeyen bir insana dinden konuşma görevi verilirse işte o zaman kıyameti bekle. Çünkü bu emanete ihanettir. Allah Subhanahu ve Teala'nın dini hakkında fetva vermek eğer ki ehil olmayana verildiyse bu görev kıyameti bekler. Çünkü bu emanete ihanettir. Allah Subhanahu ve Teala'nın dininde helalleri ve haramları beyan etmek bir cahile verildiyse, bir bel'ama verildiyse işte kıyameti bekler. Çünkü bu emanete ihanettir. Müslümanların başına baş olarak bir tağut, alim olarak da bir bel'am geçtiyse o zaman kıyameti bekle. Çünkü bu emanete ihanettir. Çünkü bu emanete ihanettir. İzâ usnidel emru ilâ gayri ehlihi fentaziri's sa'a. İş ehil olmayana verildiğinde kıyameti bekle demiştir aleyhi esselatu vesselam. Bakın diğer bir hadiste Resulullah aleyhisselatü vesselam bunu biraz daha açıklıyor ve şöyle diyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayet etmiş olduğu hadiste Resulullah aleyhisselatü vesselam şöyle diyor. لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمْ لَضَحَكْتُمْ قَلِيلًا وَلَبَكَيْتُمْ كَثِيرًا. Benim bildiğimi bilseydiniz az güler çok ağlardınız. Benim bildiğimi bilseydiniz az güler çok ağlardınız. يَظْهَرُ nifak. Nifak zuhur edecektir. Nifak, iki yüzlülük. Yani insanlar kalplerinde küfrü gizleyecekler, lakin dilleriyle de İslam'ı söyleyecekler. Nifak zuhur edecektir. İnsanlar zuhur edecektir. Yazharun nifak. Sadakat tamamen kaybolacaktır. Ve turfa'ul emane. Emanet kaybolacaktır. Emanet diye bir şey kalmayacaktır. Ve turfa'ul emane. Bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam demiyor emanet zayi olacaktır. Değil. Ve turfa'ul emane. Emanet yani kaldırılacaktır. Tamamen kaybolacaktır. Tamamen kaybolacaktır. Yani emanetten kasıt sadece sana verilen bir şey değildir. Yani sahip çıkman için, saklaman için sana verilen bir şey değildir emanet. Bir söz de emanet. Sadakat da bir emanet. Güven de bir emanet. Bir oturumda söylenen sözler, yapılan ameller de emanet. Ve turfa'ul emane. Emanet tamamen kaybolacaktır. Ve tukbadur rahme. Rahmet diye bir şey kalmayacaktır. Kabz edilecektir. Yani kaldırılacaktır. Rahmet tamamen kaybolacaktır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam demiyor rahmet azalacak demiyor. Ve tukbadur rahme. Rahmet tamamen ne olacaktır? Rahmet tamamen kaybolacaktır. Bitecektir. Rahmet diye bir şey kalmayacaktır. İnsanlar artık birbirlerine ne yapacaklar? Zulmedeceklerdir. Hak, hukuk gözetilmeden, Allah Subhanahu ve Teala'nın ahkamı gözetilmeden Ne yapılacaktır? İnsanlar birbirlerine zulmedeceklerdir ve rahmet diye hiçbir şey kalmayacaktır. Kişiye en yakın olan kardeşi dahi ne yapmayacaktır? Ona rahmet göstermeyecektir. Ona rahmet göstermeyecektir. Bu kıyamet alametlerindendir. Ve tukbadur rahme. Rahmet tamamen ne olacaktır? Yerle bir olacaktır. Ve tukbadur rahme, kabz edilecektir. Ve yuttehemul emin. Emin ne olacaktır? Emin itham edilecektir. Emin olan kimse itham edilecektir. Dininde, sözünde, ailesinde ne olacaktır? İtham edilecektir. Onun hakkında kötü konuşulacaktır. Ve yu'temenu gayrul emin. Emin olmayana da güvenilecektir. Emin değil, kezzab, hain, ihanet eden, ihanetiyle meşhur olan, ihanetiyle bilinen kimseye de ne yapılacaktır? Güvenilecektir. Emin olana güvenilmeyecek, hain olana güvenilecektir. Subhanallah. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunları zikrettikten sonra şöyle demiştir. Enâha bikumu'ş-şurful cûn. Eşşurful cûn. Eşşurf, eşşârifenin cemidir. Eşşârife deve demek. El-cûn siyah demek. Siyah develer, siyah develerin başınıza gelmesine az kalmıştır. Siyah develerin başınıza gelmesine az kalmıştır. Tabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burada ne yapmıştır? Kinaye kullanmıştır. Kinaye kullanmıştır. Sahabeler وَمَشُّرْفُ الْجُونُ ya Resulallah, neyi kastediyorsun ya Resulallah? Siyah develerden neyi kastediyorsun ya Resulallah diye sorduklarında fitenun keqita'il leylil muzlim demiştir Aleyhisselatü Vesselam. Gecenin karanlığı gibi başınıza fitneler gelmiştir, gelecektir demiştir Aleyhisselatü Vesselam. Fitenun keqita'il leylil muzlim. Subhanallah, öyle fitneler gelecektir ki dengeler tamamen alt üst olacaktır. Dengeler bozulacaktır. Dengeler bozulacaktır. Nifak zuhur edecek. Emanet tamamen kaybolacak. Rahmet kalmayacak. Emin olan itham edilecek. Hain olan ise güvenilecek. Cahil itibar edilecek. Alim ise terk edilecek. Fitenun keqit'il leylil muzlim. Gecenin karanlığı gibi fitneler zuhur edecek. İşte bu olaylar emanetin ihanet edildiği gün zuhur edecek, vuku bulacak. Ne zaman emanete ihanet edilecek, işte bu dengeler ne olacak? Bu dengeler alt üst olacak. Bu ameller zuhur edecek. Bu fitneler zuhur edecek. Gecenin karanlığı gibi fitneler zuhur edecek. Bu da bizim günümüzde yaşamış olduğumuz dönemdir. Nifak zuhur etmiştir. Emanet bitmiştir. Rahmet kalmamıştır. Dinde emin olan itham edilmiş, gayru emin olan, hain olan ise güvenilmiştir kendisine. Ve fitneler zuhur etmiştir. Subhanallah. Bakın Enes İbn Malik radıyallahu anhu Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın şöyle dediğini bizlere aktarmıştır.
Evvelu ma tefkidûne min dinikumul emâne ve âhiru ma tefkidûne minhu es-salâh. Dininizden ilk kaybedeceğiniz şey emanettir. Emanettir. Dininizden ilk kaybedeceğiniz şey nedir? Emanettir. Ve en son kaybedeceğiniz şey nedir? Namazdır. Eğer ki emaneti terk ettiysen, emanetin ehemmiyetini artık bir kenara koyup da onu tamamen ihmal ettiysen artık bilesin ki dininde eksiklik ne yapmıştır? Başlamıştır. Artık dininde eksiklik başlamıştır. Çünkü dininde ilk kaybedeceğin şey nedir? Emanettir. Emanettir. Ve en son kaybedeceğin şey namazdır. O yüzden sen emanete sahip çıkmalısın ki en azından dininden bir şey eksik olmasın. Emanete sahip çıkacaksın. Emaneti bileceksin. Emanetin ehemmiyetini öğreneceksin. Ve emanete ihanet etmeyeceksin. Çünkü emanete ihanet etmek münafıkların özelliklerindendir. Sana bir söz verildiyse o söze ne yapacaksın? Riayet ederek sahip çıkacaksın. Emanetine sahip çıkacaksın. Eğer ki sana bir şey verildiyse onu hakkıyla gerçekten kendi malını veya kendi eşyalarını koruduğun gibi onu koruyacaksın ve günün zamanı geldiğinde onu iade edeceksin. Eğer ki bir oturumda bulunduysan ve o oturumda bazı şeyler konuşulduysa, bazı şeyler söylendiyse onlara sahip çıkarak ne yapacaksın? Emanete sahip çıkacaksın. Çünkü bu nedir? Müslümanların vasıflarındandır. Allah Subhanahu ve Teala'nın emridir. Allah Subhanahu ve Teala bizlere emanete sahip çıkanlardan eylesin ve nifak özelliklerinden bizleri arındırsın. Ve Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.